Milli Eğitim Bakanlığınca hayata geçirilen Aile Okulu Projesi doğrultusunda Yozgat'ta 630 öğretmen tarafından veli-öğrenci ilişkisini güçlendirmek amacıyla şu ana kadar 4 920 veliye 8 kategoride eğitim verildi.
Milli Eğitim Bakanlığımız tarafından ülkemiz genelinde yürütülen Aile Okulu Projesi kapsamında bugün Yozgat merkeze bağlı Osmanpaşa İlkokulu ve Ortaokulu'ndayız. Burada projemizin amacı ve en önemli paydaşımız olan velilerimizle çocuklarımız arasındaki etkileşimi geliştirmek, çocuklarımızın sosyal, kültürel, ruhsal ve bedensel gelişimlerine velilerimizin katkılarını daha da fazla artırmak, bu anda farkındalık oluşturmak ve onların aile ortamındaki iletişimlerini ve onların gelişim süreçlerinde karşılaştıkları sorunları daha da aza indirerek eğitim ortamlarının bu bağlamda da iyileştirilmesine dönük bir proje. Ve ülkemiz genelinde uygulanan bu projede ilimiz bağlamında 630 tane öğretmen arkadaşımız bu projeye dahil olarak velilerimize eğitim vermektedir. Projenin başlangıcından bugüne kadar 4920 velimize 8 kategoride eğitim verildi ve bu eğitimler yoğun bir şekilde de devam ediyor. Hedefimiz bu proje kapsamında ilimizdeki tüm velilerimizin bu eğitimden faydalanmalarını sağlamak. Burada da velilerimizle çocuklarımız çeşitli konularda etkileşim içerisinde bulunuyorlar ve ortaklaşa bazı tasarım ürünleri gerçekleştiriyorlar. Bundan dolayı da duyduğum mutluluğu ayrıca ifade etmek istiyorum. Bu kapsamda bugün bu programın hazırlanmasını ve sunulmasını bizlere bu mutluluğu yaşanmasında gayret gösteren Okul müdürümüze, öğretmen arkadaşlarımıza ve saygıdeğer velilerimize çok teşekkür ediyorum.
Valla burada çok güzel şeylerimiz oluyor. Öğretmenlerimiz olsun, müdürümüz olsun. Bizi eğitiyorlar. Bizim de çocuklarımızı da eğitiyorlar. Çok güzel şeylerimiz oluyor. Çocuklarımızla ilgili öğretmenlerimiz o günü projeyi ne verdiyse oturuyoruz, çocuklarımızla ilgileniyoruz ve